Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir vlog çekiyoruz. <laughs> Çok eğlenceli şu an. Saçım niye aslan yelesine benzedi? Evet arkadaşlar, anneannemlerin evine daha varmadık. Hala yoldayız. Hala yoldayız arkadaşlar. Arabadan çok ses geliyor. O yüzden görüşürüz diyorum şimdilik. Şimdilik yola bakın. Çok güzel. Çok güzel. Yola bakın arkadaşlar. Çok güzel. Görüyorsunuz dağ var. Na bu ağaç. Ağaç deniyor buna.
Görüyorsunuz. Vay şöyle almış, böyle almış konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz.
Sevgi Hanım saç boyuyor canlı canlı. Birazdan kavga çıkacak maazallah.
Ecem'e bak şurası ne yaptı kız?
Biraz bak yanar yanar kız yakar.
Aman Ecem, aman şimdi dur.
Yakar kızım, yakar o boya. Ha benim sevgim güzel güzel boya.
Sus artık, sus.
Canlı canlı boya, istekli istekli boya. Ha benim kızım. Dibinden ha dibinden.
Nefes tutacağım şimdi seni.
Oo fıstık gibi. Oo fıstık.
Ay Ecem yeter. Sus dur.
Tamam.
Ya bağırma anne kulağımın dibinde ya.
E tamam.
Kız
Sus şimdi.
Ecem.
Sevgi canım ne bağırıyorsun?
Sus şimdi dur.
Ecem.
Anamın gözüne kaçırma boyayı.
Sen şimdi babam gelecek, ondan da küfür yerim, tamam hadi.
Kaçırma boyayı kızım.
Ha.
Ecem çekil yanımdan şimdi, susuyor.
Çekiliyorum sevgim, ne kızıyorsun öyle?
Ondan kızıyor.
Ay benim canım ne güzel de boyanır. Saçları altın sarısı mı olacak Elif'imin? Ne olacak Sevgi Hanım? Oh cibili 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 şak şak.
Al öğrensen nasıl boyandın eşek sıpası. Düzgün boyayamadım.
Arkadaşlar anam bana ne dedi?
Ha.
Şu an canlı yayındayız. Canlı yayınımıza
Ecem ama sus Allah'ını seversen artık ne olursun.
Al yenisini al
Tamam sus.
susuyorum Sevgi ablacığım.
getir.
Baş başa bırakıyor. Sonucu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Hadi. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. İstekli istekli boya Sevgi Can abla. Sonra alıştır ayağı alışsın.
Tamam.
Ucuz yap bir de fiyatı pahalı tutma, bir daha gelmez bu fakir çünkü parası yok bu Elif'in. Yazık bakalım. Soba da kurmuşlar buraya, sıcak su. Elif'imin saçını yakacağız boya tutsun diye.
Ay Allah'ını seversen yeter ne olursun.
Susuyorum sevgicim, tamam sevgicim. Sustum Elif.
Tut da şunu bir an önce çabuk yapayım Deniz.
Tutsaydın ya salak.
Hava soğuk arkadaşlar, donuyoruz. Bize bağış yapmak isterseniz eve kalorifer taktıracağız.
Ecem.
Arkadaşlar şimdi böyle çiğ köfteli cips deneyeceğiz sizlerle. Tadını beraber deneyelim. Ben yiyeceğim, <laughs> size göstereceğim.
Arkadaşlar görünüşü böyle, tadını merak ettim gerçekten. Çiğ köfteli cips size de önereceğim. A101'den aldık biz. Fiyatı 4 lira gibi bir şeydi. Cipsler de 6 lira oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canlı canlı eğildim şu an, arkadan biri geldi. <laughs> Benim bu şakalarım. Çiğ köfteli arkadaşlar. Bildiğimiz böyle acısı geliyor çiğ köftenin. Kendisi gelmiyor doğal olarak.
Atmayın ya.
Bakalım. Alamadım tadını arkadaşlar. Nasip değilmiş demek. Kusacağım şimdi ha. Ama güzel. Ben biliyorsunuz kusana kadar böyle yerim. Doyana kadar yemem. Kusana kadar yerim ben arkadaşlar. Telefonu böyle koydum ağzıma ben. Ağzıma ödeyim.
75 lira elektrik gelmişti.
Yatırdım.
175 lira ediyor burada.
255 lira yatırdım ya.
Merhaba arkadaşlar. Şu an evdeyiz. Annemler uyuyor. Ben canlı derse gireceğim. Neden bastığım toprakları öptüğünü söyledin bana? Beni öldürmek gerek. Öyle yorgunum ki. Dinlenebilsem. Birazcık dinlenebilsem. Bir martıyım ben. Yok, değil. Aktristim. Evet. O da burada demek. İyi, ne yapalım? Evet, tiyatroya inanmıyor. Hayallerimle alay ediyordu. Alay. Böylece ben de inancımı yitirdim yavaş yavaş. Hevesim kalmadı. Sonra aşkın getirdiği sorun. Şimdi böyle bir kitap okuyorum. Oyunculuk eğitimi üzerine. Çok güzel bir kitap gidiyor. Şu an 26. sayfasındayım. Jet hızıyla okuyorum. Okumam bile bir hızlı yani. He, inandım. Kitap bayağı faydalı arkadaşlar. Size de tavsiye ederim bence. Hem bir Türk oyuncumuzdan, yetenekli bayağı bir oyuncumuz. Ben konuşamıyorum. Neyse siz anladınız. Bayağı güzel sayfaları olan bir kitap. <laughs> Kitabın fiyatı 29 lira yazıyor ama ben ne kadar aldım hatırlamıyorum. 368 sayfa yaklaşık. Tanıtmış oldum bunu da size. Oyunculuk düşünenler bunu alıp okuyabilir yani. Geç olmadan okuyun bence derim.
Evet arkadaşlar, saçlarımı kestirdim. Nasıl olmuş?
Şaka.
Şaka yaptım, gülsenize ya. Neyse şimdi pasta yapacağız sizlerle. Aşırı güzel bir pasta olacak. Aslında pastayı göstermesem. Ya da belki canınız sıkılmıştır. Şuramda bir sivilce çıktı arkadaşlar. Bu gündeme düşerse yani. Böyle sivilcemle anılmak istemiyorum yani. İşimle gündeme gelmek <laughs> istiyorum. Tövbe estağfurullah. Neyse şimdi odamdan çıkıyorum. Kapıyı açıyorum. Bim'den alınmış bir adet krem şanti ve pasta tabanı. Bu çikolatalı. Bir de şöyle şeylerimiz var. Çikolatalı sosla. Ha, burada bakın hazırlanışı da var. Bu 4,75 falandı. Bir de bunun küçük pasta süsü vardı. O nerede? Onu da göstereyim. Arkadaşlar aradığımız pasta süsünü bulduk. Bir çektim, onları düştü. Evet, yıka onu anne. Evet, kamera arkası konuşması, bunu da koyacağım. Samimi olsun diye. Ve böyle çilekler var. Şurada da muz var. Şimdi bunları karıştırıp pasta yapacağız. Çok heyecanlı bir şeflik deneyimi. Ecem'le pasta zamanı. Zehirlenmek yok. <laughs> Kelime şakası yaptım. Neyse pastamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar iki tane krem şanti çıkıyor. Biz bunu bir bardak sütle karıştırıp yapacağız. Böyle gayet güzel bir kıvam oluyor. Arkadaşlar şimdi şeyi alacağım. Makasla açacağız onu. Krem şantileri açıp süte ekleyeceğiz. Bir bardak, bir su bardağı sütümüz. Şöyle iki paket küçük bunlardan. Dolaba kondu arkadaşlar. Şimdi keki şöyle bir pasta kalıbına koyacağız. Meyveleri doğrayacağım. Haydi gelin bakalım. Krem şanti sonra çikolata sosu derken bunlar falan eklenecek. Ekmek ya değil arkadaşlar. Bunlar eklenecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar pastanın alt tabanını... Aa, cam bulandı. Ha. Pastanın alt tabanını ıslatmak için şöyle Nescafe ile suyu karıştırdım. Şimdi gelin ıslatalım. Şimdi bunun kabını alta mı geliyor? Hala kafam karıştı.
Ya bana ne be, ne yaparsan yap.
Pastanın en zor şeyi böyle çikolata sosunun şey olmasını beklemek. Hem kıvamının tutmasının hem de kabuk tutmaması için soğutana kadar karıştırmak. Çünkü kabuk aman soğusun diye bunu boş bırakırsanız üstü kabuk tutar. Puding gibi olur. Pudingin o hani ben genelde o kısımları böyle atarım, içini yerim. Zaten yanlardan da bayağı bir taşırdım ama güzel bir ambiyans oldu arkadaşlar. Hadi pastanın sonunu görelim bakalım, merak ettik ya. Hala soğumadı bu arkadaşlar. Niye böyle oldu? Kazıklandım mı acaba? Arkadaşlar pastamızın son hali böyle oldu. Şimdi bunu dolaba vereceğiz. Soğuduğunda da artık yaparız bir şeyler. Kim bilir bu kaç saate soğuyacak. En zor şey zaten sütlü tatlı bilmem ne yapınca soğumasını beklemek. Hadi.
Günaydın arkadaşlar. Çok sağlıklı, hayırlı bir gün diliyorum sizlere. Şimdi ben böyle İngilizce çalışacağım. Aslında İngilizcenin ben temelini çalışıyorum mesela. Ne oluyor? Mesela ben nokta noktayım, sen nokta noktasın, are you happy, sen şu musun? Bu are başa gidiyor. Yani bunlar çok basit şeyler gibi gözüküyor ama ben bunları karıştırabiliyorum gerçekten. Bu yüzden bunları oturtmak çok önemli. Ben de inşallah oturturum. <laughs>
Aynı zamanda matematik şefiniz de diyebilirsiniz. Ey güzel arkadaşlarım, kümelerde artık sona geldik.
Bu adam nasıl bu kadar enerjik? Ben hiç anlamış değilim yani. Şimdi işte İngilizce bitti. Ben de şu an acayip enerjiyim arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. Şöyle bir not daha yazdım. Yarım sayfayı bile doldurmayan. Şimdi de böyle matematikten notlar çıkaracağız gelin. Bugün havamız biraz bulutlu gibi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi ben matematik projesi için bir tane test kitabı almıştım. Projemiz yani işte böyle bilimsel şeyleri söyleyemem. Projemiz o test kitabının sene sonuna kadar tüm testlerini çözüp hocaya teslim etmek. Benim projem bu. Siz ne tür projeler alıyorsunuz? Neyse şimdi gül yüzümü göstereyim. <laughs> Anam o ne? Arkadaşlar göstermeyeceğim. Gelin şimdi çalışalım. Kitabı göstereyim ben size. Şunu şöyle sabitlesem. Bakın yatağım bu sefer toplu. Önceki videolarda böyle bir yığın oluşuyordu. Böcek yığını gibi. Neyse şimdi göstereyim mi kitabı? Evet canım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Böyle bir Dinamo Tonguç'un şeyi. Şimdi o kargodan geleni 2 gün oldu. İnşallah temizledik üstünü iyice her şeyle. Dezenfektanla, kolonyayla. Artı sabunladık, deterjanla. Makine yaptık. Neyse bu komik şakalarımı daha fazla sürdürmek istemiyorum. Çünkü gülme krizine girdiğinizin farkındayım yani. Şimdi çözelim bakalım başlamaya. Çözelim bakalım başlamaya mı? Halimi anlayabiliyorsunuz umarım.
Arkadaşlar bu silgi iz bırakır mı sizce? Kitabın düzenli gözükmesini istiyorum. Şimdi sileceğim şöyle. Çünkü bayağı bir yanlış yapmışım galiba ilk testten daha. Deneyelim bakalım bir silma. Silmayı deneyelim. Güzel iz bırakmadı arkadaşlar. Yo, bırakmış. Ya ben bir marka bir silgi aldım, onu kaybettim. Yemin ediyorum silgi dayanmıyor bana ya. Tövbe yarabbim, onu bulayım bir. Bir tane silgi buldum buna. Öyle güzel bakacağım ki arkadaşlar, bu benim canım, benim bu canım ya. Neyse şöyle takalım. Takalım. Benim şeyim iyice bozuldu. Hadi devam edelim. Çözme.
Benim türkü söyleyecek kadar güzel bir sesim, Muhammed kadar da tatlı bir yüzüm olsaydı onu da ben yapardım, merak etme.
Açamadım ya. Arkadaşlar muhteşem bir kek de yaptık. Yani bu gün vlogu gibi oldu böyle biraz kek. Geçen de pasta yapmıştık. Şimdi fırından böyle bakacağız kek pişmiş mi? Bu biraz 50 dakika falan pişen bir kekti. Kekler normalde yarım saat falan pişiyor herhalde. Üstün aşçılık bir elim nasıl öyle lan? Evet arkadaşlar, muhteşem kekimiz huzurlarınızda çıkıyor. Yanık gibi gözüküyor ama aslında o yanık değil arkadaşlar. Siz öyle görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar kekten hala ses geliyor. Normal mi?
Yaş bu da ondan ses geliyor.
Ha. Pişmiş herhalde ya.
Pişmiş Ecem bayağı.
Hamur geri gelmiyor. Bence güzel bir kek oldu arkadaşlar.
Bak hamur o değil.
Evet arkadaşlar, kekin son hali böyle kalpli. Bayağı güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın, ev hali böyle Hello Kitty'li pijama giymeyen kızla ne bileyim yani. 2 tane yumurta çıkarıyoruz şimdi. Bir yemek kaşığı toz şeker falan onları.
Arkadaşlar canım annem şimdi mandalina yiyor burada. Yazık canı çekmiş mandalina.
Ha.
<laughs> Neyse arkadaşlar vanilya buradaymış. Ben biraz anlamadığım için bunu pudra şekeri sandım. Şimdi bunu da kullanarak haydi yapmaya başlayalım. Öncelikle yumurtaların aklarını ve sarılarını ayıracağız. Akını sarısını buraya atacaksınız. İkincisini de aynı şekilde yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Yumurtanın beyazıyla vanilyanın azıcığını böyle bir paket vanilya paketinin yarısını çırpacağız böyle köpürene kadar. Haydi. Bana burada saat sabahın 6'sında yaptık arkadaşlar. Böyle oldu. Bakınız çok güzel. Arkadaşlar bugün 29 Aralık. Şimdi biz de ne yapacağız? Sufle yapacağız. O kadar evdeyiz ki yani denemediğimiz şey yok arkadaşlar. Affedersiniz. Neyse şimdi sufle deneyeceğiz. Hem de kapta böyle. Tahinli paketi de var. Gelin göstereyim. Arkadaşlar burada yapılışı böyle yazıyor. Buna uygun işte yapacağız. Biliyorsunuz dün de waffle yapmıştık. O da bayağı güzeldi. Bu da böyle olacak. Bakalım nasıl olacak? Tutacak mı? Arkadaşlar öncelikle tereyağını böyle kaba alacağız. Onu eriteceğiz ocakta. Sonra üstüne bu tahin pekmez karışımını ekleyip karıştıracağız bunları, soğutacağız. Bu ilk adımımız. Şimdi 2, 3 ve 4. adım da var. İnşallah oraya ulaşana kadar bir şey olmaz. Bu tencerede karıştıracağız. Birazcık büyük böyle pilav tenceresi gibi ama olsun. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi buna tereyağını eriteceğiz. Sonra eriyen tereyağının üstüne pekmezi ekleyip soğutana kadar karıştıracağız. 3,5 yemek kaşığı tereyağı. Şöyle. Birazcık büyük al anneciğim, pintilikten kaçma. Allah.
<laughs> Temiz temiz oralar.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Birazcık daha al anne, o küçük de geldi.
Tamam alacağım anneciğim, alacağım.
Neyse biz bunu karıştıralım, eritelim, pekmezi dökerek görüşürüz. Hiç normal kek gibi olmadı böyle, bayağı değişik bir kıvam var. Şunları şurada gördüğünüz kaplara paylaştıracağız ve sonra fırına, ardından sonuçları hep beraber göreceğiz. Sizce tutar mı?
Sufleyi de sufleyi paylaştım.
Arkadaşlar son hali bu, bence gayet başarılı oldu. Sizce nasıl gözüküyor? 4 tane çıkardık biz.
Yeter, Allah bereket versin.
Yani bugün de bu tatlıyı yaptık. Yarın artık tuzlulara geçeriz herhalde evde oturmaktan böyle, neyse. Hadi şimdi bunun tadına bakalım biz.
Bence dayım gelir. Bak gelir mi?
Geliyor. Evet arkadaşlar bu da içi. Tahinimiz böyle oldu. Çok heyecanlı bekleyiş. Çok heyecanlı bekleyiş. Bu da müzik arkadaşlar. Telif yememek için böyle kendi müziklerimi koydum.